Evet, günaydın arkadaşlar.
Komutanım, Deniz Harp Okulu'nun ve Deniz Lisesi'nin iki yüz kırk sekizinci Kuruluş Yıl Dönümü töreninin başlatılmasını müsaadelerinize arz ederim. Deniz Harp Okulu Komutanı Tuğamiral Erhan Aydın'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşrifleri arz olunur.
Tuğamiral Erhan Aydın, Deniz Harp Okulu Komutanı. Sayın Komutanım, değerli
Sayın Komutanım, şimdi değerli büyüğümüz Emekli Tuğamiral Erhan Gürcan'ın okulumuzun iki yüz kırk sekizinci Kuruluş Yıl Dönümü dolayısıyla altmış beşinci yıl mezunları adına yapmış oldukları konuşmanın video kaydını izleyeceğiz.
Ee, arkadaşlar, sayın büyüklerim, küçüklerim, bütün denizciler, bu konuşmayı on sekiz Kasım iki bin yirmi bir Perşembe günü Deniz Harp Okulumuzun iki yüz kırk sekizinci yıl dönümü nedeniyle ve biz iki yüzlerin ve bizlerin mezuniyetimizin altmış beşinci yılını kutlamak nedeniyle yapıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu konuşmayı on sekiz Kasım iki bin yirmi bir Perşembe günü Deniz Harp Okulumuzun iki yüz kırk sekizinci yıl dönümü nedeniyle ve biz iki yüzlerin ve bizlerin mezuniyetimizin altmış beşinci yılını kutlamak nedeniyle yapıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Atatürk ilkeleri ve de ve de emriniz komutasının altında bulunduğumuz komutanlarınız ve büyüklerinize daima bağlı kalın. Sizler şanlı, şerefli üniformanızı şan ve şereflerle ye-, ye-, yaptığınız yeminle muhafaza ediniz ve taşıyınız. Biz de sizlerle iftihar ederiz.
Deniz Harp Okulu ve Deniz Lisesi'nin değerli mezun ve mensupları, değerli silah ve mesai arkadaşlarım, Deniz Harp Okulu'nun kıymetli mensupları, sevgili Bahriyeliler.
Komutanım, tören sona ermiştir. Fotoğraf çekimi ve geleneksel öğle yemeği taburu için konuklarımızın on dokuz Mayıs meydanına teşrifleri arz olunur.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, iki yüz kırk sekizinci yıl kutlu olsun. İyi günler arkadaşlar. Müsaadenizle komutanım. Yeterli doğru dürüst çalışıyor. kırk sene sonra görünce sizleri böyle gözlerimi Bu yaşlarda olmayı tercih ederdim. Evet. Başarılar, sağlıklar. Müsaadenizle.
Bir sınıf öğrenciysen İkmal nöbetçi öğrenci. Dördüncü sınıf öğrencisi Tarık Ulu, Sağlık nöbetçi öğrenci. Dördüncü sınıf öğrencisi o zaman. Komutanım, müsaadenizle yemeğin başlatılması arz ederim.
Buyurun.
Buyur.